Merhabalar dostlar, arkadaşlar, grafikten sonra hemen habere geçelim. Şöyle bakın, hatta ilk önce haberi değerlendirelim, sonra grafiğe dönelim. Şimdi arkadaşlar şirketimizin ismi ne? Meka Global Makine İmalat Sanayi ve Ticaret Haber ne zaman gelmiş? Haber 9 Mayıs 2025'te 18.10'da seans biter bitmez gelmiş. Haberin içeriği nedir? Bedelsiz sermaye artırımı SPK başvurusu. Bakın daha önce grafikten bakacağız arkadaşlar. 15 Mayıs'ta yönetim kurulu kararı almış. Hisse arkadaşlar uçmuştu. Resmen uçmuştu. Yani hatırladığım kadarıyla %30 civarında bir 2-3 gün içerisinde bir artış sağladı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman da mevcut sermayesinin 62,5 milyondan 800 milyon TL'ye çıkarma kararı aldı. %1180. Oransal olarak müthiş bir rakam. Ha, neden bu kadar hızlı arttı? Tabii ki arkadaşlar küçük yatırımcı bedelsiz sermaye artırımını çok sever. Cebinden 5 kuruş para çıkmaz. Onu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bakın şurası 15 Nisan'da şurada karar aldı. Daha doğrusu karardan önce de şu dipten zaten karar alınca az çok açığa çıkmıştı. 42 lira 88 kuruştan 58 lira arkadaşlar. Baktığımız zaman yüzde kaça tekabül ediyor? Hemen şöyle dip noktasına itibaren baktığımızdan %36 mı arkadaşlar? %36-38 civarında hızlı bir çıkış sergilemiş gözüküyor. 4 gün içerisinde, hatta 5 gün içerisinde hızlı bir çıkış sergilemiş. Şimdi bakalım bu haberin tabii ki hangi haberdi? SPK değil de başvuru %1180 bedelsiz sermaye artırım yönetim kurulu kararıydı. Bu da biz bu kararı aldık. Şimdi SPK'ya başvuruyoruz kararı çıktı. Haberi geldi. Bundan sonra da arkadaşlar artık SPK'nın sitesinden bunun onaylanıp veya onaylanmayacağı ile ilgili bilgiler bekleyeceğiz. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.